Mayıs'a Salihli'den hepinize iyi akşamlar. Eğitim Sevgisi kanalımda bugün size bursluluk sınavı hakkında bir sohbet yapacağım. Ee, bu sene bursluluk sınavı yine olacak. Evet, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve ona gidenler bu sene bursluluk sınavına hemen hazırlanmaya başlayın. Peki hocam neden? Çünkü bu sene bursluluk sınavı Eylül'e kalmaz. Pandemiden dolayı genelde Eylül ayında yapılan bursluluk sınavları bu sene Mayıs ayı gibi ya da Nisan ayı gibi yapılabilir. Dolayısıyla e, bu sınava e, güçlü bir şekilde hazırlanmanız gerekiyor ve sınavı kazanmanız gerekiyor. Yine e, Ocak ayında bursluluk e, ücretinin en az bin T L olacağı konuşuluyor. E, büyük bir zam geleceği konuşuluyor. Dolayısıyla e, artık bursluluk e, herkes için çok önemli bir sınav haline geldi. Yani bir de bursluluk sınavının en sevdiğim yanı beşe, altı, yedi ve sekize ve dokuza giden ve ona giden öğrenci için bir hedef oluyor. Yani bir çalışma sebebi, bir motivasyon sebebi oluyor ve daha çok test çözmesine ve ders çalışmasına yol açıyor. Ve bursluluk sınavı çalışması yapan öğrenciler L G S'yi de kazanıyor. Çünkü bursluluk çalışması yapmak aynı zamanda L G S'ye çalışma anlamı da taşıyor. Siz öğrencilerde genelde şu oluyor: hocam ben sınava bu sene katılmayacağım. Neden? Ya kazanamazsam, kazanacağıma umudum yok. Yani böyle düşünmeyin. Çünkü bu sınav bir tecrübe, bir dene-, deneyim sınavı. Yani senin katılacağın her sınav senin için bir tecrübe olacak, bir e, deneyim olacak ve senin için e, başarının bir basamağı olacak. Dolayısıyla sen sınava katıl. Çünkü sınav zaten ücretsiz. Yani sınava katılmak için belli bir para yatırma olayı yok. Ya bir de kazandığın zaman gerçekten getirisi çok çok fazla. Ee, hemen şunu da bilin. Yani burslu sınavını kazananlar e, lise son sınıf bitimine kadar, yani üniversiteye kadar aylık alacaklar. Yani maaş alacaklar. Ve bu aylıkları da her Ocak ve Temmuz ayında artacak. Yani enflasyon oranında artacak. Dolayısıyla bu miktar ücret her öğrenci için çok çok önemli.
Günümüzde ekonominin çok önemli hale geldiği, paranın çok önemli hale geldiğini hepimiz bilmekteyiz. Eğitim de gerçekten de para demek, kaynak kitap demek, kitap demek, roman demek, kaynak desteği ve eğitim desteği almak demek. Maalesef bu da ücretsiz olmuyor. Ben e, bursluluk sınavının e, çok önemsenmesi, üzerinde durulması ve çalışılması gereken bir sınav olduğunu düşünmekteyim. Ve bursluluk sınavında e, yüz soru çıkıyor, İngilizce çıkmıyor, mat, fen, Türkçe, sosyal ve iki saat bir süresi oluyor. Liseye gidenler içinse edebiyat, işte yine edebiyat çıkıyor, tarih çıkıyor, coğrafya çıkıyor, fen çıkıyor, matematik çıkıyor. Bunu da bu şekilde bilelim. Lise sınavında da İngilizce çıkmıyor. Bursluluk sınavı en çok, bence en kolay kazanma beşte, sonra altıda, sonra yedide kazanmak daha kolay. sekizde kazanmak biraz zor. Onun için sekizde bırakmamaya, beş, altı, yedide hemen bursluluk sınavını kazanmaya çalışın. Yani sınava çalışmaya geç kalmayın. Hemen şimdiden çalışmaya başlayın. Ee, okullarınızda deneme sınavları yapılıyor. Yani bizim okulda da yapılıyor. Bizim okulda Kasım ayında e, başlayacak. Deneme sınavlarına da e, lütfen hazırlanın, önemseyin. Yani deneme sınavlarında e, başarılı olmayı çok önemseyin. E, çalışın. Ve deneme sınavı bence çok önemli. Çünkü deneme sınavında rakiplerinizin e, rakiplerinizin durumunu ve seviyesine göre pozisyonunuzu görüyorsunuz. Bu da sizi çalışmaya çok çok motive ediyor. Bir de deneme analizini çok iyi yapmak gerekiyor. Ben neyde kötüyüm, neyde iyiyim? Hangi derste iyiyim, hangi derste kötüyüm? Hangi kazanımda iyiyim, hangi kazanımda kötüyüm? Anlamadığın konunun üstüne gitmek daha önemli. Yani yapamadığını, bilemediğinin çözmek. Yapamadığın ve bilemediğini azalta azalta başarı daha kolay geliyor. Bir de soru seçmeyin. Soru sorudur çocuklar. Bazen senin kolay dediğin soru sınavda gelebiliyor. Zor dediğin soru da gelmeyebiliyor. Dolayısıyla e, soru çözeceksiniz. Kolay zor ayrımı yapmayacaksınız. E, ve kendinizi zor kitaplarda da deneyin. Yani genelde hani ayrı ayrı satılan kitaplar daha zor oluyor. Matematik test kitabı, fen test kitabı, sosyal test kitabı, Türkçe test kitabı, ayrı ayrı satılan kitaplar daha e, zor oluyor. E, bir de yani Türkiye'de bazı test kitapları daha zor. O test kitaplarını e, çözmek gerekiyor. Yeni nesil de çözeceksin, kazanım da çözeceksin, hepsini çözeceksin. Yani soru çözmek senin için bir yaşam biçimi olmalı ve çok soru çözmelisin. Yani soru çok çözen kazanıyor.
E, genelde çıtayı yüksek tutacaksın. Yani çıtayı düşük tutmayla başarı gelmez. İşte başım ağrıyor, ben bunalıyorum, okuldan sonra yoruluyorum. Ben bunu kabul edemeyeceğim, etmeyeceğim. Çünkü başarı yorgunluk istemiyor. Yani bakıyorsun, hocam ben işte iki yüz soru çözdüm diyor bir öğrenci. Ben elli yüz çözdüm. iki yüz çözen nasıl çözüyor? Yani demek ki bir öğrenci istediği zaman yüksek sayılara, yüksek saatlere çıkabiliyor. Sen hala kitap okuma alışkanlığı kazanan öğrenci olmadın mı? Olmadıysan lütfen ol yani bir zahmet. Hala sen kitap okuma önemini bilmemekte misin? Sen öğrenciysen, sınav kazanacağım diyorsan kitap okuma alışkanlığı olan bir öğrenci de lütfen ol yani. Yani bu konuda geç kaldın az. Yani el alem beşinci sınıfta, dördüncü sınıfta kitap okuma alışkanlığını kazanan ve çok kitap okumaya başlayan öğrenci oluyor. Kitap okuma olacak. Ama nasıl kitap? Seviyesi iyi olan kitap. Yani seni yabancı, bilmediğin kelime, analiz, sentez yapma yeteneği kazandıran, sana fikir kazandıran, bir zenginlik katan e, kitap okuyacaksın. Yani öyle hani denir ya, her, et, e, her etin yahnisi yapılmaz. E, her kitapta sana başarı tabii ki getirmez. Yani kitabın da iyisi var, kötüsü var. Bu konuda e, danışman öğretmenlerinden destek alabilirsin. Hocam ben bu kitabı okuyacağım ama uygun mu bana değil mi şeklinde destek alabilirsin. Peki sen hala hocanın, öğretmenine soru götürmemeye devam ediyor musun? Ediyorsan etme bir zahmet. Ediyorsan git bir zahmet. Öğretmenine bilemediğin, yapamadığın soruyu götür. Yani götür ki geliş yani. Yani bence bir fırsat tepiyorsun. Bu konuda utanma. Utanmayı, sıkılmayı da bırak yani. Yani bazen gittiğinde müsait olmasa da hoca, e, müsait olduğu zamanı bekle. Yani sen öğrenciysen e, birazcık da beklemesini bileceksin. Peki öğretmen senin peşinden koşuyor, sen mi hocanın peşinden koşuyorsun? Lütfen hocan senin peşinden koşmasın başarı için. Sen hocanın peşinden koş. Çünkü başarıya gidecek olan sensin, çabalayacak olan sensin. Her şey senin için. O zaman neden öğretmen senin peşinden koşsun? Bir düşündün mü? Lütfen artık öğretmenin senin peşinden değil de senin hocanın peşinden koştuğu bir öğrenci ol. Lütfen seni hedefe götürmek isteyenlerden de kaçma. Yani seni başarıya götürmek isteyenlerden kaçma. Yani ortaokul, liseyi bir defa yaşayacaksın. O yaşadığın dönemde de hani lütfen e, kıymetini, zamanını bil.
Bakın çocuklar, okullar çok güzel. Okulsuzluğun önemini şeyde anladınız. Online eğitim döneminde anladınız. Okulsuz hayatın olmayacağını, okulsuz dersin olmayacağını, okulsuz başarının gelmeyeceğini anladınız. O zaman okulun kıymetini lütfen okul zamanında bilin. Okul zamanında bilin yani. Peki sen hala programsız, plansız mı çalışıyorsun? Nereye kadar plansız çalışmaya devam edeceksin? Acaba plansız çalışmayla başarı geleceğini düşünüyor musun? Düşünüyorsan yanıldığını ben söyleyeyim sana. Plansız bir şekilde başarı gelmez. Gelse bile devamlı olmaz. <clears throat> Lütfen <clears throat> en kötü planın bile plansızlıktan iyi olduğunu bil. Ve belli plan çerçevesinde derslerini yap ve çalış. Evet, hayat, e, hayatta biliyorsunuz e, bir de bizim bu okumamız da, e, okumamız sonucunda meslek sahibi olma olayımız da söz konusu. Yani yaşımız işte yirmi iki yirmi üç gibi olduğunda tam on sekizde üniversite kazanmışsak e, genelde yirmi iki yirmi üç gibi yirmi dört gibi yavaş yavaş meslek hayatına atılmaya başlıyoruz. Ama o neye bağlı? Senin başarına, kazanmana bağlı. Devlet e, maalesef avukat yapmak için, hakim yapmak için, doktor yapmak için, veteriner mühendis yapmak için seçiyor, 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 seçmece. Seçileceksiniz. Yani seçilmeden yok. Ben şunu olacağım, ben bunu olacağım yok. Seçileceksin. Seçilmek için de seçilmek için de belli bir kriteri tutman lazım. Belli bir seviyeye gelmen lazım. Neyde? Tabii ki bilgide, yetenekte, e, test çözme becerisinde, bilgide, kültürde. Kendi yetiştir ki devletin senin meslek sahibi yaptığı e, kolay yaşa, kolay bir iş olan, işte daha böyle parası iyi olan, mevki yüksek olan e, işlere seni getirdiği bir pozisyona gel. <clears throat> Çocuklar, anne babanız gecesini gündüzüne katıyor. Nasırlı elleriyle tarlalarda çalışıyor, fabrikalarda çalışıyor, gürültülü ortamlarda, kulak zarları patlarcasına çalışıyor. Bazen böyle gözün pür dikkat takip etmesi gereken işlerde gözlerini kaybediyor. Ne bileyim buz gibi, buzhane gibi soğuk ya bazen de cehennem gibi sıcak yerlerde sizin için bazen hep ayakta kalma şeklindeki işlerde zorlanarak, terleyerek inanın sırf siz okusun, meslek sahibi olsun diye didiniyor, mücadele ediyor. <clears throat> Senin anne babanın, babanın bu mücadelesinin değerini, kıymetini bilmen gerekiyor.
Dolayısıyla e, okuman, işine sahip çıkman, eğitimini önemsemen gerekiyor. Yani ben hep şunu söylüyorum yani bir öğrencinin motive olmaya ihtiyacı olmamalı aslında. Yani yani çocuğa çalış çalış demek bana mantıksız geliyor. Yani niye biz çalış diyoruz ki çocuğa? Zaten çalışması gerektiğini bilmeli yani anlamalı. Beş duyu organıyla hayata baktığında gözüyle, ne bileyim işte kulağıyla, ağzıyla, diliyle, beyniyle hayatı algıladığında zaten çalışması gerektiğini anlamalı ya. Hani ben böyle çalış çalış demek bana tuhaf geliyor yani. Çok tuhaf geliyor yani çocuğun, yani bizim çocuğu yani bir nasihat etmemiz bana mantıksız geliyor yani. Zaten öğrencinin çalışması lazım geldiğini şöyle bir hayata baktığında zaten hayatın kendisi bunu söylüyor yani. Bağıra bağıra söylüyor. Yani bir de hayat senin hayatın yani. Yaşam senin yaşamın. Yani örnek alacaksın tabii. Yani senden e, önce doktor çıkan, avukat çıkan, çalışkanlığıyla, ne bileyim işte zekasıyla, e, sabrıyla, azmiyle örnek olan insanları tabii ki örnek alacaksın ki sen de onlara benzemeye çalışacaksın. Yani hayat yolculuğunda yalnızsın, hayat yolculuğunda teksin, e, eğitiminde teksin. Dolayısıyla kendini düşünüyorsan, geleceğini düşünüyorsan ve kaliteli bir insan olmayı, bilgili bir insan olmayı, rahat bir insan olmayı düşünüyorsan okumalısın, çalışmalısın. Hangi mesleği yaparsan yap okumalısın. Hangi meslek ama bak, çiftçilikten, tarımdan, işçilikten, esnaflıktan ne derseniz deyin. Hangi mesleği yaparsan yap mutlaka okumanız gerekiyor. Yani mutlaka eğitimini almanız gerekiyor. Günümüzde diploma çok çok önemli. Yani en iyi çalışma yöntemi hep dediğimiz gibi okulda çok iyi dersi dinlemek, eve gittiğinde etüt yapmak, çalışma yapmak, bir de bilmediğini, öğrenemediğini, anlamadığını anlamak için hırsla mücadele etmek. Bir de bu çalışmayı devamlı yapmak. Yani bir ay yapıp bir ay yapmamak ya da bir hafta yapıp bir hafta yapmamak değil, devamlı yapmak. Yani devamlı çalışan öğrenci kazanıyor. E, stresten, üzüntüden uzak durmak, ne bileyim işte e, hep neşeli olmak, beslenmesi iyi olmak, güçlü olmak. Yani bu öğrenciler genelde kazanıyor. E, yazısı güzel olan, ödevini güzelce yapan e, öğrenciler kazanıyor. Dolayısıyla e, öğrencilik herkesin nasibi olmaz. Yani öğrenciliğinizin kıymetini bilin. E, Çalışın, kitap okuyan bir öğrenci olun, yazınız güzel olsun, çok kelime öğrenin, Türkçeyi çok güzel konuşun, okuduğunu anlayan, anladığını ifade edebilen, anladığını yazabilen, yazdığından bir anlam çıkartabilen öğrenciler olun. Sınavlar çok önemli. Çok çok test çözün, test çözün, test çözün diye öğrencilere gerçekten yani artık ağzım dilim kurudu. Ama yine de test çözün demeye devam edeceğim. Çünkü işin sırrı test çözmek. Ee, biz öğrencilere çok çalışın dediğimizde bize düşman olmayın. Çünkü ben bir eğitimciyim, biz bir eğitimciyiz. Eğitimci size çalışın demezse kim diyecek? Zaten çalışın demeyen o kadar çok platform, internet sitesi, eğlence merkezi var ki. Bırakın da öğretmenleriniz de çalışın desin yani. Biz eğitimciyiz. Ben çalışın demek zorundayım. Ben bu işten para kazanıyorum. Yani bu iş benim görevim. Yani çalışın tabii ki diyeceğim. Yani ne diyeyim başka? Çalışmayın mı diyeyim? Test çözmeyin mi diyeyim? Okumayın mı diyeyim? Yani bunları desem mutlu mu olacaksınız? Yani bir gün gelecek, hocam sen nasıl konuşuyorsun? Sen nasıl eğitimcisin? Bize çalışın desene. E biz bir de çalışın demene alışmıştık diyeceksiniz. Onun için lütfen öğrenciliğinizin kıymetini bilin. Okulun kıymetini bilin. Öğretmenlerin kıymetini bilin. Arkadaşınızı güzel seçin. Mazeretlere sığınmayın. Azimli olun, inançlı olun. Ee, başaracağınız konusunda umutlu olun. Umutsuzluğa hiçbir zaman e, düşmeyin. Tekrar yapan bir öğrenci olun. Ee, başa, e, yılmayın. Başarısızlıktan yılmayın. Hemen bir başarısızlık geldiği zaman e, pes etmeyin. E, dersi derste öğrenmeye, bol bol deneme test çözmeye devam edin. Ve böyle yaptığınızda başarının geleceğini de lütfen bilin. Bugünkü sohbetimde yine eğitim konusunda, başarı konusunda, sınavlar hakkında sizinle güzel bir sohbet yaptım inancındayım. Eğitim Sevgisi kanalımdan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.